Merhaba, biz tarihçi. Bugün konumuz Mustafa Kemal Atatürk. bin sekiz yüz seksen bir yılında doğan Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, babası ise Ali Rıza Efendi. Tabi bu Atatürk'ün en bilindik bilgileridir. Hadi birlikte Atatürk'ün daha az bilinen bilgilerine bakalım. Atatürk'ün bir evliliği vardır. O evliliği de uzun olmamıştır. Latife Hanım ile bazı sebeplerden boşanmıştır. Biraz daha geriye gidelim. Atatürk Trablusgarp Savaşı'na gitmeden önce Selanik'ten ayrılmayı hiç istememiştir. Ancak bu zorunludur. O yüzden gitmek zorunda kalır. Gider ancak geri döndüğünde Selanik Yunanların eline geçmiştir. İşte Trablusgarp'a gitmeden önce ki o son günden sonra Atatürk hiçbir zaman Selanik'i göremez. Bu duruma çok üzülse de İstanbul'a döndüğünde annesi ve kardeşini görür. Geriye kalan ailesi İstanbul'daki bir tanıdıkta kalmaya başlar. Neyse, hadi girdiği savaşlara bakalım sırasıyla. otuz bir Mart vakası, on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz, Arnavutluk İsyanı, on beş Ocak bin dokuz yüz on bir, Trablusgarp Savaşı, yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on bir, İkinci Balkan Savaşı, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç, Çanakkale Savaşı, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş, Doğu Kafkas Cephesi, bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on yedi, Suriye-Filistin Cephesi, bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz on sekiz, Kurtuluş Savaşı, bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç, Sakarya Savaşı, yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir, Büyük Taarruz, dört Mart bin dokuz yüz yirmi iki. Açıkçası ilk video için yeterli olduğunu düşünüyoruz. Bu videodan gördüğünüz gibi Part birde. Part iki yakın zamanda gelebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmanızı istemeyeceğim. Beğendiyseniz atarsınız zaten. Görüşürüz. Merhaba, biz tarihçi. Bugün konumuz Mustafa Kemal Atatürk. bin sekiz yüz seksen bir yılında doğan Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, babası ise Ali Rıza Efendi'dir. Tabii ki bu Atatürk'ün en bilindik bilgileridir. Hadi birlikte Atatürk'ün daha az bilinen bilgilerine bakalım. Atatürk'ün bir evliliği vardır. O evliliği de uzun olmamıştır. Latife Hanım ile bazı sebeplerden boşanmıştır. Biraz daha geriye gidelim. Atatürk Trablusgarp Savaşı'na gitmeden önce Selanik'ten ayrılmayı hiç istememiştir. Ancak bu zorunludur. O yüzden gitmek zorunda kalır. Gider ancak geri döndüğünde Selanik Yunan toprağı olmuştur. İşte Trablusgarp'a gitmeden önceki o son günden sonra Atatürk hiçbir zaman Selanik'i göremez. Selanik'i göremez. Bu durum çok üzülse de İstanbul'a döndüğünde annesi, de kardeş, annesi ve kardeşi Makbule Hanım bulur. Geriye kalan ailesi İstanbul'da bir tanıdıkta kalmaya başlar. Neyse, hadi girdiği savaşlara bakalım. Sırasıyla otuz bir Mart vakası, on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz, Arnavutluk İsyanı, yirmi, yirmi, on beş Ocak bin dokuz yüz on bir, Trablusgarp Savaşı, yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on bir, İkinci Balkan Savaşı, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç, Çanakkale Savaşı, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş, Doğu Kafkas Cephesi, bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on yedi, Suriye-Filistin Cephesi, bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz on sekiz, Kurtuluş Savaşı, bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç, Sakarya Savaşı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi bir. Büyük Taarruz dört Mart bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz yirmi iki. Açıkçası ilk video için yeterli olduğunu düşünüyoruz. Bu videonun da gördüğünüz gibi Part birde. Part iki yakın zamanda gelebilir. İzlediğiniz için <laughs> abone olup
Ya ben. Hayır dur, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmanızı istemeyeceğim.
<laughs> Tekrar söyle, tekrar söyle.
Merhaba, biz Tarih ÇE. Bugün konumuz Mustafa Kemal Atatürk. bin sekiz yüz sekiz. Kanka bir daha al, bir daha.
Senden ciddisi yoktur. Evet, Çağatay'dan ciddisi yok.
Kanka ama gülerek gidiyorsun arkaya.
Aga oha gülüyor. Ey, maşallah ağzımda maske var, onu görüyorum.
Kanka.
Bekle, tamam güzel, bundan güzel reyting çıkar, kamera arkası. E, merhaba arkadaşlar.